Öyle kelimeler var ki İngilizce konuşurken işimizi çok kolaylaştırır. Amacım bu kelimelerin hepsini günlük hayattan cümlelerle pratiğini yapıp kolay bir şekilde anlatabilmek. Bugün bu videoda belirsiz zamirler ve belirsiz zarfları pratik örneklerle açıklayacağım. İsimlerini böyle söyleyince çok gereksiz kelimeler gibi geliyor olabilir. Bir de anlattıktan sonra görün derim. Every time her zaman demek. Örnek cümlemiz ders çalıştığım her zaman yeni şeyler öğrenirim. Bu cümleyi şu şekilde kuruyoruz.
Every time I study, I learn new things.
Everything, her şey demek. Örnek cümle olarak her şeyi hatırlıyorum dersek,
I remember everything.
Everyone, herkes demek. Örnek cümle olarak herkes oraya gitti dersek.
Everyone went there.
Everywhere, her yer demek. Örnek cümle olarak seni her yerde aradım dersek.
I looked for you everywhere.
Gelelim bu kısma, sometimes bazen demek. Örnek cümle olarak bazen erken kalkarım dersek.
Sometimes I wake up early.
Something, bir şey demek. Arkadaşlar, bu bir şey belirli bir şeydir. Belirsiz olanı birazdan göstereceğim. Örnek cümlemizde sana söylemem gereken bir şey var dersek.
I have something to tell you.
Someone, biri demek. Bu birisi belirli bir kişi. Belirsiz olanı birazdan göstereceğim. Örnek cümlemizde biri kapıyı çaldı dersek.
Someone knocked on the door.
Somewhere, bir yer demek. Bu bir yer belirli bir yer. Belirsiz olanı birazdan göstereceğim. Örnek cümlemizde tatil için güzel bir yer bulmalıyız dersek.
We should find somewhere nice for a holiday.
Gelelim belirsizlere. Anytime, herhangi bir zaman demek. Örnek cümlemizde beni istediğin herhangi bir zaman arayabilirsin dersek.
You can call me anytime.
Anything, herhangi bir şey demek. Örnek cümlemizde sana anlatacak herhangi bir şeyim yok dersek.
I don't have anything to tell you.
Anyone, herhangi biri demek. Örnek cümlemizde herhangi biri bunu yapabilir dersek.
Anyone can do this.
Anywhere, herhangi bir yer demek. Örnek cümlemizde tatil için herhangi bir yere gidebiliriz dersek.
We can go anywhere for the holiday.
Gelelim hiç kelimelerine. Never asla, hiçbir zaman demek. Örnek cümlemizde ben asla kahve içmem dersek
I never drink coffee.
Nothing hiçbir şey demek. Örnek cümlemizde bugün hiçbir şey yapmadım dersek
I did nothing today.
No one hiç kimse demek. Örnek cümlemizde hiç kimse buraya gelemez dersek
No one can come here.
Nowhere hiçbir yer demek. Örnek cümlemizde gidecek hiçbir yerim yok dersek
I have nowhere to go.
İşte bu şekilde her yerde duyduğunuz kelimeleri günlük hayattan cümle örnekleriyle anlatmaya çalıştım. Pratik yapmanız için bu anlattığım kelimelerle kurulmuş bir sürü cümleyi açıklamaya bırakıyorum. Destek için kanala abone olabilirsiniz. Düşüncelerinizi lütfen bizimle paylaşın. Herkese başarılar.